Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz Yağız kardeşler ne aldılar? Ne aldınız?
Su.
Su balonları almışlar böyle. Yeşil, mor, sarı, pembe.
yetmiş sekiz santimetre.
Ayaz Asaf. Hadi açalım oyuncağı beraber. Açın bakalım babanla.
Bir, iki, üç.
Aç bakalım. Musluğu da var değil mi? Bakalım bakalım şöyle.
Oy, kırk K parçaymış bu.
Seti de var. O, o şeyi oluyor, lavabosu oluyor. Hadi kuralım hep beraber. Bakın. Evet arkadaşlar, mutfak setimizi kurduk. Tuhan Yağız suyunu açtı böyle. Buradan suyunu açıyoruz.
Bakın.
Su tasarruflu bir oyuncak bu.
Bu sünger de var. Patatesleri üç tane.
Yağız'cığım sessiz olur musun? Buradan su akıyor. Geri içine doluyor.
Bak bu, bak.
Suyumuzu kapattık buradan çocuklar. Buraya basıyoruz, açılıyor. Basıyoruz, kapanıyor.
Burnuma geldi benim.
Ayaz Asaf ocakları açıyoruz değil mi buradan da?
Hı.
Bakın. Ocaktan ses geliyor. Çok güzel.
Süngeri de var arkadaşlar.
Evet, ona da bulaşık yıkıyoruz. Burada da bulaşık de burada da bulaşık deterjanımız var.
Gerçek su akıyor burada da. Burada da gerçek su akıyor arkadaşlar.
Bence anne o şey. E, mayonez.
Ayaz Asaf bak, hayır oğlum, bulaşık deterjanı bu.
Hı.
Bakın burada çatalları asma yeri var. Burada böyle yemek pişiriyoruz.
Patates kızartma yeri.
Böyle açıyoruz.
Burada da bir, burada da
Ne?
Bak.
bir musluğumuz var.
İçine patatesimizi koyalım.
Buraya bastığımız zaman kapanıyor.
Şöyle şuradan aldık.
Arkadaşlar musluğumuz bile var.
Patatesimizi ocağımıza kapatalım.
Musluğumuz var bile.
Evet, patates pişireceğiz anneciğim. Yemeğimizi de Tuhan Yazım, evet bak şu an ocağımızı göster.
Arkadaşlar bakın. Gerçek su, gerçek su akıyor.
Evet, gerçek su tabii ki de. Bakın ocağımızı gösteriyoruz. Ocağımızın altını açtığımız zaman sessiz olun, bak ses çıkacak. Bakın ne kadar güzel. Sonra burada bulaşıkları burada yıkıyoruz. Sonra burada böyle evet tabaklarımızı koymak için bulaşık yıkama sepetimiz var arkadaşlar.
Onlar tabak. Çatal, kaşık bunlar da var.
Beğendiniz mi mutfak setimizi? Ben ocağına çok bayıldım.
Şunları göster.
Aa, patatesleri unuttuk. Al bakalım, patatesler yanacak yanacak yanacak.
Bakın bardak koyma yerleri de var.
Evet, aferin sana. Bakın burada da iki tane böyle bardak koyma yeri var.
Bur burada da bir tenceremiz var.
Burada da kitchen yazıyor, benim mutfağım.
Burada tenceremiz.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Burada da bir kaşığımız var.
Sizler de beğendiyseniz.
Burada da bir kaşığımız var.
Evet, videomuzu ve mutfağımızı be Ay, ocağı unuttuk. <laughs> Videomuzu ve mutfağımızı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça.